Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL LoL Legendar League of Legends, artık LoL ne zıkkımsa onu oynuyoruz. Hatırlarsanız geçenki videoda Kog'Maw oynadık. Emrullah'la bir kere olsun şu LoL videosunu kazanamadık. Ee, yani yorum yok.
Adam ya.
Gelseniz amına koyayım. Gerek amına koyayım. Kolalı viskiye yorgunluk değil.
Oğlum o sana sövdü. Sövdü.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Orospu çocuğu. Övdün. Gelmiyorum. <laughs> Vallahi orospu çocuğu. Bu oyun başında arkadaşlar chatte ben şaka aldığını görüyorum.
<laughs>
Şaka aldığını görünce ben bunun şakasını banladım.
Evet.
Kudurdu. Allah, kitap, peygamber ne varsa sövdü. Tabi biz Emrullah'la gereken cevabı verdik chatte. Oyun başlayınca da bak gördüğünüz gibi gelme amına koyayım bana yapıyor yani.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Bunun pasifi neymiş lan? Fiziksel hasar. Oh shit. Oh shit. Karşımda Vayne var. Ben Vayne alacaktım normalde.
Dan.
Ee?
Alamadık. Zamanında gidemedik. Oh shit. Top yağmuru.
Fanları biraz hızlanayım da.
Fazla güven.
İllo'yu düşürmem lazım ya. Nasıl düşüreceğim ki bunu? Benim bunu düşürmem lazım.
Oh. Çok iyi hasar veriyoruz.
Yelkenler fora.
Çok iyi hasar veriyoruz. Bizim Pyke da çok iyi ya. Tuttuğunu çekiyor. Senin gibi kaşar değil ama. Amına koyayım. Bir support oynayacak. Yone alıyor. Senin support anlayışını ben amına koyayım.
Ya beni niye üzüyorsun ya? Beni üzme Umut.
Yerini biliyorum.
Ben öyle bir insan değilim. Ben öyle tuttuğunu koparan bir adam değilim.
Benim manam kalmadı ya. Çok kötü. Ah.
Gözlerinde hoşuma gitti.
Utanmadan hale nelerle uğraşıyoruz ya.
Holy shit. Sen ne yapıyorsun hocam?
Abi birazcık Nes Nesquik
Sen de benim gibi duruyorsun.
Sikim. Tamam.
Ya niye sövüyorsun be kardeşim?
Thank you. Şimdi benim o yampiriyi aldı. Kaşar Gragas.
Ne yaptığımı biliyorum.
Yani o hareketini gördün değil mi? Koşarak sıçra ata ata geldi kaşarın evladı.
Ya çocuk. Çocuk. Ya nasıl oluyor abi, böyle bir hareket yok ya. Hani benim mi?
Sesin az gelmeye başladı. Hı hı.
Namlularım alev.
Benim biraz sesim az geliyor. İyi değil mi?
Az gelmeye başladı. Ha, şimdi iyi geliyor.
Şimdi kameraya biraz mikrofona bağırdım, ondan olabilir. Top oldum.
Bu işin sonu iyi olacak.
Nereye gidiyorum?
Vayne canlı da.
O çıkıraga senin anası. <laughs>
Hop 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 hop.
Bu adam nerede ya?
Senin ben ananı atanı. Var ya Gragas.
Estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Sen niye herkese sövüyorsun?
Fıçı ile sikim. Orospu çocuğu Gragas.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Gragar. Herkese sövüyorsun.
Adamlar.
Utanmaz herif.
Bir tabakta getir bakayım. Yiyelim nasıl olmuş. Tadım yapacağım bakalım nasıl olmuş.
<laughs>
Allah Allah.
Ka- kadın mı lan?
Kalmadı mı hiç?
İllo'yu kadın mıymış lan?
Ha?
İllo'yu kadın mıymış?
Gözlerinde tehlike var.
Gel artık, gel artık, gel artık, gel artık, gel artık, gel artık.
Hoşuma
Ne yapıyorsun? Ne? Gel artık. Otistik Gragas.
Sürtüye bak. Sürtüye bak. Hadi oğlum ya.
Kendine fazla
Kardeşim. Bu adamı öldürmek biraz...
Oh shit. Oh shit. Ben yanlışlıkla bir hareket yaptım. on canlı adam filan öldürdüm herhalde.
Allah Allah.
Yok ya. Yok. Yok. Sıfırıyla sikerim.
Yelkenler fora.
Öl lan artık. Öl ya. Öl.
Gel artık. Ben ölmeden.
Aa, şerefsiz seni.
Orospunun çocuğu bekliyor ki ben öleyim. Ben öldükten sonra geliyor biliyor musun? Aman evladı ya.
Ola- <laughs> Olabilir.
Ağzımı açtı benim ya. Ben ne yaptım hocam?
Sen o adamın yardım etmedin ki.
Ne yaptığımı biliyorum.
Adama şerefsizlik yaptın oğlum. Ben olsam ben de öyle yapardım. Bak adam seni trollüyor şu an. Öyle diyor.
Bu işin sonu iyi olacak.
Twitch buralarda bir yerde dolaşıyor da nerede acaba?
Ya beni oradan oraya da.
Of, enayi faresi.
Sorun değil.
Benim base atmam lazım.
Ben de base açacağım da peşime düştüler abi.
Kim?
İsminizi istiyorlar, <laughs> isminizi vermiyorum. Niko peşime düştü de.
seksenlerden arıyor.
Gragas. Anla. Kapatma. Tamam.
Yelken
Video çekiyorum. Toparlan. Tamam. Toparlanacağım.
Tamam.
Bu Vayne oynamayı bilmiyor bu arada.
Bilmiyor da ne yapacağız?
Kendine fazla güvenme.
Bak enayi. Enayi kili. Demir Ligi'nde de böyle salakların olması beni mutlu ediyor. Bak şimdi Neeko'yu da öldüreceğiz.
Ne yaptığımı biliyorum.
Gel hadi. Gel hadi yanıma.
Enayi'yi yine öldürdüm. Oynamayı bilmiyor onu fark ettim. Ama Aatrox oynamak keyifliymiş. E, şu kuleyi almam lazım.
Bu işin sonu iyi olacak.
Nerede lan bu? Ben bir gidip geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Eğlence başlıyor.
Ben bir kayınbabama yemek.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ben bunu arkalayabilir miyim ya acaba?
Hadi Pyke bir boka yara.
Enayi gene öldürdüm. Hem de, hem de kulenin altında öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Allah'ım.
Oh shit. Bu oyun oynamayı bayağı iyi biliyor. Bayağı iyi biliyor.
Kim o?
Bu Niko mudur nedir? Bayağı iyi. Adam demin beni bir fake'e düşürmüş. Sahtesine vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Adam ölmüyor. Ben de diyorum niye ölmüyor?
Allah Allah.
<laughs> Kim?
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Aynı Emrullah dostluğu gibi. Oh shit. Oh shit. <laughs> Ümidi the baba man.
Bu hayat çok zor.
Hayat zor. Hayat çok zor.
Bu hayat hem de bayağı zor.
Neden? Orospu evladı çaldı, kilimi çaldı ya. Oh shit. Oh shit. <laughs> Ümidi the baba man.
Bu hayat çok zor.
Hayat zor. Hayat çok zor.
Bu hayat hem de bayağı zor.
Neden çaldın orospu evladı seni? Orospu evladı çaldı, kilimi çaldı ya.
Ulan illo iyi. Seni tokatlamam lazım.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir
Kim kim çaldı oğlum sen?
Pay.
Ya abartma.
Halbuki benim canım fulldü he.
Abartma ya.
Ya sus amına koyarım seni şimdi geri zekalı bir de. Yarak çürek bana felsefe yapıyor, kibar kibar konuşuyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Alacağım şimdi seyret.
Ne yaptığımı biliyorum.
Lan çok yanlış oynadım heyecandan.
Heyecandan mı?
Ultiye bastım yanlışlıkla hareket ettim biliyor musun?
Aynen kanka.
Oo!
Kesin öyle olmuştur.
Kur'an çarpsın ejdere ulti atıyordum. Hareket ettim yanlışlıkla. Kafayı yiyeceğim.
He, aynen.
Kafayı yiyeceğim. Ay sonra ben niye demirden çıkamıyorum? Çıkarsam anasını sikeyim böyle oyunu.
Bu işin sonu iyi olacak.
Biz buraya ulti attık da.
Tabana kuvvet.
Sağlam trollüyoruz ama.
Enayi beyin ya. Beyne üzüldüm. Oynamayı bilmiyor. Orospu çocuğu be. O Z senin ana.
Estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Yone bana mı verdi lan? Lan aptal. Bak amca yumrular görüyorsun değil mi ya?
Tehlike hoşuma gitti.
Vallahi billahi. Bak Gragas'a bak, Gragas'a bak, Gragas'a bak, Gragas'a bak.
Adam olsaydı böyle olmazdı. Üf, oraya giriyorum şu anda. Gir. Neredeysen gir.
Neredeysen?
Bu işin sonu iyi olacak.
Çok basit oldu.
Of of.
Çok iyiydi.
Çok iyi oynadım orada, iki kill aldım ya. Ejder'i de aldım mı lan?
Bunu bilmiyorum da. Zed nerede? Zed burada.
Ejder'i alamamışız.
Ben onu nasıl vuramadım ya? Ben onu onu vursam o adam ölüyor. Kötü oldu.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Gel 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 buradan buradan yarak gel. Gördün mü nasıl faydalıyım? Bir ulti açtım var ya, iki kill aldım oradan. Adamlara feci hasar verdim.
He.
İşte az önce yapmaya çalıştığım şey de oydu, yapamamışım. Neyse.
Bu sen misin?
Aynen.
Evet.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Lan kuleye.
<laughs>
Kaç amına koyayım kaç.
Oğlum chatte sana soruyorlar.
Ne diyor? Amca çalıyor amın düzü tam bir oç. Bana niye sövüyorlar oğlum, ben ne yapmışım?
Anca çalıyor musun?
Anaların amına soksunlar.
Mid'den gel benimle oyna. Allah. Şu adamı öldüremedim bir türlü ya.
Ben gene ultimi iptal ettim ya. Miss Fortune oyna oynamıyorum ya. Bilmiyorum hareket edince iptal olduğunu. Lanet olsun. Vallahi billahi lanet olsun.
Or ortadan kayboldu öldüremedim. Gragas izle.
Vay amına koyayım, Gragas'a bak.
Bu işin sonu iyi olacak. Sorun değil.
Helal.
Şimdi diyecek çaldı kaçar diyecek. Oğlum bizim minyonlar nerede ya?
Çık. Tam vur vur.
Ah be. Güzel topladım da. yedi yüz
Oo, çok iyi.
Orada güzel topladım da.
<laughs> Kaçıyorum. Onu öldüremem.
Vay göt lalesine bak. Göt lalesi Z. Geliyorum. Ya sen bir siktir git aradan. Of. Beyni erittim. Beyni erittim. Şimdi da beni eritti. Bu nasıl oluyor amına koyayım ya? Amına koyayım. Go bir bırak vuralım. Oğlum adam bir kitle kontrol yapıyor, tamam mı? Çıkamıyorsun kitle kontrolden. Kafayı yersin.
Ne yaptı? Sa stun mı attı?
Ya stun atıyor, ultisi ayrı stun atıyor, havaya mavaya kaldırıyor. Kafayı yersin.
Sıkıntı yok. Senin adına çok üzüldüm.
Burası bu çocuğu Niko.
Benim bize de yapabilecek hiçbir şeyim yok. Umut. Mid gidiyor mid. Keşke orada olsaydın da ultiyle bunları geri ittirseydin ya.
Ben de buradan ilerlettim oğlum, hiçbiri dönmüyor.
Kanka dönmüyor değil. Oyunu bunlar on saniyede bitirebilir. Manyak mısın ya?
Onlar mı ben mi kral?
Kanka beş saniye içerisinde burada vur. Biri dönüyor.
Amına koyarım vallahi. Ebediye çıktım. Bak şimdi sen gör. Sen gör, karşıma çıkamayacaklar. Seyret sen şimdi. Onlar da bir inhibitör açtı, biz de bir inhibitör açtık, öyle düşün.
Evet değil. Siktir git, kulenin yarısı yok. Yarısında can yok.
Ah, kulemiz nereye gitti lan?
Oğlum çok basit kule olmak. Neyse bu tekrar doğuyor.
Neyse şu an üç yüz sekiz vuruyorum. Bak şimdi o inhibitörü beş saniyede patır kütür açacağım. Oradan midi açacağım. Bıdık, oyun bizde.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Allah'tan base'i koruyan
Oç M F satıyor maçı. Ben satmıyorum. Atakan'a girme, hepsi buraya geliyor.
buna girmem. Geliyorlar. Ya da girelim. Alırız.
Kanka hepsi buraya geliyor.
Tamam gel oğlum, iki dakikada alırız bunu ya. Gir buna.
Adamlar fight atıyorlar, gel.
Bunu alırsak ölümsüzlük açılır belki.
Abi oğlum bir ebedin olsa var ya. Vur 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 vur. Şunlara vur canım zaten.
Hem ben çiçeklere vurmayı unuttum. Çiçeklere vurmayı unuttum Emo ya. Çiçeklere vurmadım diye bana et.
Bir şey olmaz.
Bak iki tane ejder ya. İki tane ejder bizde olsaydı tamam da.
Hadi be.
Orospu çocukları bir bırakın da sıkalım.
Kanka.
Oç Gragas berbat oynuyor.
Başım ağrıdı.
Anasını siktimin Gragas'ı. Oyun başından belliydi zaten böyle olacağı. Allah peygambere seven adamdan ne bekleyecek? Adamın anası olur mu çalıyor?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bak. Orospu çocukları ne yapıyor? Senin ben o altını sikeyim, gel benim ya. Orospu çocuğu Gragas. Arkadaşlar ben yorum yapmak istemiyorum. Emrah sen ne düşünüyorsun?
Konuşmak istemiyorum.
Ben şu ekranı görmekten bıktım. Lanet olsun. Kapat amına.